Sedat Peker kimdir? Muhtemelen adını Türk manşetlerinde yankılanırken duymuşsunuzdur. Ama gelin gürültüyü kesip gerçeklere odaklanalım. Sedat Peker, Türkiye'nin en bilinen suç patronlarından biri. Şu anda Dubai'de yaşıyor. Evet, o pırıltılı ve gösterişli şehirde. Interpol ise kırmızı bültenle peşinde. Ama işin ilginç yanı şu, aynı zamanda yurt dışında bir üniversitede uluslararası ilişkiler okuyor ve 2025'te mezun olmayı hedefliyor. Tam bir çoklu yaşam. 2021'de Peker, bir dizi çarpıcı YouTube videosuyla Türkiye'yi derinden sarstı. Hükümet ile mafya arasındaki iddia edilen bağlantıları ifşa etti, petrolden ikinci el arabalara kadar her şeyde yasa dışı ticaret olduğunu öne sürdü ve hatta üst düzey yetkilileri ciddi suçlara göz yummakla suçladı. Bu videolar mı? Aşırı derecede viral oldular, kafelerden parlamentoya kadar her yerde tartışmalara yol açtılar. Peker orada durmadı. Suriye gruplarına silah gönderilmesiyle ilgili bomba iddialarda bulundu. Metin Kıratlı ve Süleyman Soylu gibi büyük isimleri işaret etti ve ülkenin kartel kaosuna sürüklendiği bir tablo çizdi. Kolombiya gibi ama İstanbul'un göbeğinde. Hükümet ise bu iddialar hakkındaki haberleri ve sosyal medyayı engelleyerek karşılık verdi ve Peker'in videolarını yabancı bir komplo olarak nitelendirdi. Ancak tüm bunlara rağmen Peker, adaletten kaçmadığını ısrarla belirtiyor. Türkiye'ye dönerse, hukuki olarak korkacak bir şeyi olmadığını söylüyor. Onu sevin ya da nefret edin, Sedat Peker, Türkiye'nin en tartışmalı ve hakkında en çok konuşulan figürlerinden biri olmaya devam ediyor. Hikayesi henüz bitmedi.